Selam, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere benim de İngilizce öğrenirken çok faydalandığım ve severek kullandığım 5 siteden bahsedeceğim. İlk bahsedeceğim site Ingo sitesi. Bu site içerisinde farklı konularda yazılar bulunuyor ve siz istediğiniz konu hakkında okumalar yapabiliyorsunuz. Mesela kendimden örnek vermem gerekirse online İngilizce dersim varsa ve ben konu belirlememişsem eğitmenime buradan seçtiğim bir konu hakkındaki yazıyı gönderiyorum ve ders içerisinde de bu konu hakkında konuşuyoruz. Bu konu hakkında sorular soruyoruz birbirimize. Siz de isterseniz bu şekilde kullanabilirsiniz, okumalar yapabilirsiniz. İkinci bahsedeceğim site ise British Council sitesi. Bu site çok fazla çeşitliliği bulunan bir site. Site içerisinde isterseniz dinleme, okuma ve yazma pratikleri yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda iş İngilizcesi ve genel İngilizce seçenekleri de bulunuyor. Diğer yandan gramer konu anlatımları da var. Ve en sevdiğim yanlarından birisi de eğer İngilizce seviyenizi öğrenmek istiyorsanız size İngilizce seviyenizi öğrenebileceğiniz ücretsiz testler sunuyor. Üçüncü olarak önereceğim site News in Level sitesi. Bu site içerisinde farklı konularda farklı yazılar bulunuyor ve her yazının farklı seviyeleri mevcut. Ve siz kendi seviyenize göre okumalar yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda diğer taraftan gramer konu anlatımları da var. Buradan da yararlanabilirsiniz. Dördüncü bahsedeceğim site ise Lyrics Training sitesi. Bu site benim en çok sevdiğim site. Çünkü hem eğleniyorum hem öğreniyorum. Site içerisinde İngilizce birçok şarkı bulunuyor ve siz seçtiğiniz şarkıda dinlemeler yapabiliyorsunuz. Alt yazıları da bulunuyor. Alt yazılardan takip edebiliyorsunuz. Ve seçtiğiniz seviyeye göre de cümlelerde bir ya da iki boşluk ya da daha fazla boşluklar veriliyor. Sizin o boşlukları duyma yeteneğinize göre doldurmanız isteniyor. Bu şekilde dinleme pratikleri yapabiliyorsunuz. Beşinci ve son bahsedeceğim site ise Aurora TV sitesi. Bu site içerisinde farklı film, dizi, programların kesitleri bulunuyor. İzleme yaparken dinleme pratikleri yapabiliyorsunuz ve altyazılardan takip edebiliyorsunuz söylenenleri. Aynı zamanda sitenin size sunduğu sözlük özelliği var. Bilmediğiniz kelimeleri sözlüğe ekleyip daha sonradan öğrenme pratikleri yapabilirsiniz. Kelimeleri öğrenebilirsiniz. Bu video içerisinde size en sevdiğim 5 siteden bahsettim. Umarım sizin için faydalı olur. Eğer videoyu beğendiyseniz ve faydalı bulduysanız likelamayı ve beni takip almayı unutmayın. Bu arada unutmadan yorumlarda sizin de bildiğiniz farklı böyle faydalı siteler varsa bizimle paylaşabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.